Değerli hemşehrilerim, hepinizi hürmet muhabbetle selamlıyorum. Kaynaşlı ilçemizde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'nun geçmişte işletmiş olduğu öğrenci yurdunun kapatılmasıyla ilgili, öğrenci yurduyla ilgili bir açıklama yapma gereği duyduk. Biliyorsunuz Kaynaşlı'mızda bir meslek yüksekokulu var. Şu andaki meslek yüksekokulu Kaynaşlı Belediye'mizin geçmişte hizmet binası olarak kullanmış olduğu 3600 metrekare alan üzerinde şu anda meslek yüksekokulu orada eğitim öğretim vermektedir. 2010 yılında Kaynaşlımız Sarıyer Mahallesi'ndeki TOKİ konutlarının yanında bulunan 5500 metrekare hazine arazisi üzerine 4300 metre kullanım alanı, 4300 metrekare kullanım alanlı bir Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından bir yurt inşa ediliyor, bina inşa ediliyor. Tabii bu yıl 2010 yılında başlıyor inşaatı, 2012 yılında bitiyor. 2012 ve 2013 yılları arasında da Kaynaşlı Sosyal Yardımlaşma Vakfı burayı 2 yıl çalıştırıyor. 13 personelle 220 tane öğrenci burada barındırıyor. Herhangi bir problem, sıkıntı olmuyor. Tabii sonradan Kredi Yurtlar Kurumu vakıfların çalıştırmasıyla alakalı bir karar alıyor ve vakıflar çalıştırmayacak diyor ve Kredi Yurtlar Kurumu'na devrediliyor. Kredi Yurtlar Kurumu'na devrettikten sonra Kredi Yurtlar Kurumu da burayı 2013 yılından itibaren 2019 yılına kadar da çalıştırıyor. Personel sayısını da artırıyor. Geçmişte 13 olan personel sayısını 2023'e çıkartıyor. 2019 yılına gelindiğinde buradaki öğrenci sayısında bir ara bir azalma oluyor. Bunu da gerekçe göstererek Kredi Yurtlar Kurumu, KYK, yurdu kapatıyorlar. Burada büyük bir mağduriyet yaşanıyor, büyük bir sıkıntı oluştu. Biz tabii bununla alakalı o zamanlarda girişimde bulunmuştuk. Kaynaşlı'da bir yüksekokul var ve şu anda bu yüksekokulun mevcudu 700 civarında. Yurdun kapatılmasının çok saçma olduğunu, büyük bir yanlış olduğunu, hata olduğunu, KYK'nın genel müdürüyle, daire başkanlığıyla, siyasetçilerle, milletvekilleriyle, il başkanıyla birçok kişiyle bunları görüştük ve tekrar yurdun hizmete açılmasının çok önemli olduğunu, çok acil olduğunu defalarca dile getirdik. Tabii gelinen noktada baktığınız zaman aslında güzel bir yurt, hazine arazisi üzerine yapılmış, herhangi bir kira mirada ödenmiyor. Kapasitesi 300'e kadar çıkabiliyor öğrenci yurdunun. Buna rağmen tabii bu yurdun kapatılması büyük bir saçmalık olmuştu, büyük bir hata yapılmıştı. Tabii yurdun bir yeniden açılması anlamında dediğim gibi yani burada aslında bu işte ilgilenmesi gereken milletvekilleri, Hükümetimizin yetkilileri işte, bakanlık yetkilileri, Gençlik Spor İl Müdürlüğü bu anlamda öğrencilerin mağduriyetinin giderilmesi anlamında, öğrencilerin sıkıntının giderilmesi anlamında, barınma sorununun ortadan kaldırılması anlamında herhangi bir gelişme yaşanmadı. Sonra buradaki yurt Milli Eğitim'e devrediliyor, Milli Eğitim de Kızılay'a tahsis ediyor. Tabii Kızılay Kaynaşlı'da mevcut şu andaki Kredi Yurtlar Kurumu'nun geçmişte çalıştırmış olduğu binayı geçici olarak Akçakoca'daki huzur evini buraya taşımak istiyor 3 yıl. Şimdi biz o zamanlar Kızılay yetkililerle burada söyledik. Konuştuk, dedik ki bak biz Kızılay'ın Kaynaşlı'da huzurevi açmasına <clears throat> karşı değiliz. Eğer siz biz huzurevi açmak istiyorsanız size biz hazine arazileri var. Gerekirse belediyemizin de arazileri var. Verebiliriz, bir huzurevi açabiliriz ama şu anda Kaynaşlı'da çok acil bir şekilde yurt ihtiyacı var. Siz burayı, bu binayı herhangi bir şekilde kullanmak için girişimde bulunmayın. Biz buranın tekrar yurt açılmasıyla alakalı çalışma içerisine girdik. Yeniden burası yurt açılması lazım. Olmazsa olmaz. Tabii onlar inatla bu şekilde tekrar burayı işte burayı almak için yani işte ne düşünüyorlar, ne amaçla, ne niyetle onlar bilemiyoruz tabii. Tamam, huzurevi yapacağız. Şimdi Akçakoca'daki burayı, huzurevi buraya taşıyacaksın. Akçakoca'da bir yer bulamadım veya farklı bir yer bulamadım veyahut da paranız mı yok? Yani bir yer yurt yapın da Kaynaşlı'daki öğrencilerin mağduriyetini ortadan kaldıralım. Veyahut da burayı gelin Kızılay olarak Kaynaşlı'daki bu binayı yurt olarak açın. Herhangi bir şey yok. Ama siz tutuyorsunuz böyle ısrarlı bir şekilde. Yani Kaynaşlı'daki böyle hazır binayı bulmuşsunuz buraya hemen açmak için böyle bir çalışma içine girmişsiniz. Ben tabii bununla alakalı deprem dolayısıyla Düzce'ye gelen İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya konuyu anlattım. Dedim Sayın Bakanım, Kaynaşlı'da öğrencilerimizin büyük mağduriyeti var. Geçmişte öğrencilerimiz birçok kez belediyemize geldiler, veliler geldi, bizi sürekli arıyorlar. Sürekli bir sistemde bulunuyorlar. Sürekli serzenişte bulunuyorlar. Büyük mağduriyet yaşıyorlar. Yani hazır bir bina var. Bu binayı nasıl böyle kaldırılır? Nasıl bunlar buradan ortadan yok edilir bu yurt? Böyle bir sıkıntı var, böyle bir problem var. Öğrencilerimiz şu anda Kaynaşlımızda barınma anlamında başka da bir yurt olmadığı için, herhangi bir yurt olmadığı için, herhangi bir özel yurt olmadığı için öğrencilerimiz otellerde kalıyor. Kız öğrencilerimiz otellerde kalıyor. Yani kız öğrencilerimizin otellerde kalması biraz saçma oluyor. Yani öğrencilerimiz mağdur oluyor. Bazı öğrencilerimiz Düzce'ye gidip geliyorlar. Tabii araç gitmesi gelmesi ayrı bir külfet, ayrı bir maliyet oluyor. Yine bazı öğrencilerimiz Kaynaşlı'ya geliyorlar. Yurt olmadığı için donduruyorlar kayıtlarını veya kayıt yaptırmıyorlar. Ya bu da tabii hoş bir görüntü vermiyor. Böyle büyük mağduriyet var, büyük bir sıkıntı var. Yani burada ısrarla İlim valisinin de başta olmak izin valisi bile ısrarla buranın huzurevi olarak, geçici olarak açılmasını istiyor. Tabii ki biz huzurevine karşı değiliz, huzurevi yapılsın ama başka bir alana yapılsın. Bu bina, hazır binayı biz başka şekilde kullanılmasına pek gönlümüz razı olmuyor. Öğrencilerimizin mağdur olmasına gönlümüz razı olmuyor diye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya Düzce'deki bir toplantıda bu konuyu detaylı bir şekilde anlattım. O da bize hak verdi. Doğru söylüyorsun dedi. Öğrencilerimizin mağdur olması hoş bir görüntü olmadığını, öğrencilerimizin, kız öğrencilerimizin otellerde kalmasının iyi olmadığını, hoş bir görüntü vermediğini Sayın Bakanımız da orada valinin huzurunda, vekillerin huzurunda konuyu şey yaptı ve ben bu konuyla alakalı Gençlik Spor Bakanı'yla görüşeceğim ve bu konunun çözülmesiyle alakalı, yani buradaki yurdun yeniden açılmasıyla alakalı bir çalışma içerisinde gireceğini söylemiştim. İşte buna rağmen bakıyorsun böyle yeniden buranın tekrar bir huzurevi olarak açılmasıyla alakalı Kızılay inatlı bir şekilde, inat ederek böyle bir çalışma içerisine giriyor. Tabii herhangi bir belediye başvuru yapmadı. Geçen belediye geldiler. İşte efendim su abonesi almak istiyorlar. Tabii biz geçmişte burası kapatıldığı için sonuçta orada su patlağı olabilir. İşte yazı var, kışı var, herhangi patlak olabilir. Bir problem, sıkıntı yaşanmasın diye içeride su taşkını olmasın diye suları zaten kesilmiş idi. Şimdi Kaynaşlı'da Kızılay <clears throat> burada bir çalışma yapacaksa, bir şey yapacaksa burada belediye var. Burada bir kurum var yani. Böyle kafana göre inatla iş yapamazsın. Geleceksin belediyeye, projeni sunacaksın, ne yapmak istediğini bize göstereceksin, nasıl bir tadilat yapacaksın, ne yapacaksın, nasıl bir işlem yapacaksın. Bunları gelirsin belediye şey yaparsın, ondan sonra gereken çalışmayı artık izinle bağlı, ruhsata bağlı devam ettirirsin. Ama şu anda sen işte burada, hatta bugün ben imar ve zabıta arkadaşlarımız gittiler, orada ufak bir çalışma başlatmışlar. Hatta oradaki bizim arkadaşlarımız Kızılay'ın yetkililerine diyor ki projeyi getirin, proje gizli diyorlar. Nesi gizli ya? Ne yapacaksın sen burada? Nasıl bir gizli proje? Projenin gizli olabilir mi yani? Yani Kaynaşlı sınırları içerisinde bir çalışma yapacaksan, bir tadilat yapacaksan, bir proje yapacaksan, yani bir inşaat yapacaksan Kaynaşlı Belediyesi'ne geleceksin, belediyeden ruhsatını, iznini alacaksın, ondan sonra çalışma başlayacaksın. Yani böyle yaptım, oldum, anlaşılır olmaz. İnatlaşmaya gerek yok. Sonuçta burada bir belediye vardır. Belediyeden hizmet alacaksın. Kanalizasyon hizmetini, su hizmetini, temizlik hizmetini, yangın olur olan bütün hizmetleri belediyeden alacaksın. Belediyeye rağmen burada bir şey yapamazsın. Tabii dikkatimi çeken bir diğer konu da buradaki yurdun tadilatla ilgili proje ihaleyi alan firma, yani sözleşme yapan firma, Kızılay'la beraber sözleşme yapan firma. Dedim ki ne yapacaksın burada ve kaç aldığın şeyi? 6,5 milyon lira bir tadilat varmış. 6,5 milyon lira çok büyük bir rakam. Yeni binada 6,5 milyon ne yapacaksın dedim bu binada? Projeyi sunun bakayım dedim bize. Yani ne var 6,5 milyon bu binada? Bu bina yeni bina yani. Neyine yapacaksın burada? Yeniden bir bina mı yapıyorsun tekrar burayı? Ya bu da tabii ayrı bir soru işareti.
Bunu da tabii belirtmek istedim. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Kaynaşlı'da öğrencilerimiz büyük sıkıntı yaşıyor. Büyük mağduriyet yaşıyor. Yüksekokul öğrencilerimiz. Öğrenci yurdu olmadığından dolayı da çok büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Yani bununla alakalı Kızılay bu binayı tam yurt olarak yapsın. Yurt yapma sıkıntı yok ama geçici olarak huzur yapacaksın. Ondan sonra da buradaki bir öğrenci yurdunu tamamen ortadan kaldırmış olacaksın. Biz öğrencilerimize cevap veremiyoruz. Velilere cevap veremiyoruz. Böyle bir sıkıntı var, böyle problem var. Neredeyse yüksek okul da kapanma noktasına gelecek. Yurt olmadığından dolayı da. Yani sonuçta Gençlik Spor İl Müdürlüğü, onlar da büyük hata içerisinde, büyük yanlış içerisinde, kim onları yönlendiriyor? Kaynaşlı'da yani bu yurdun yeniden açılmasıyla alakalı çalışma yapması gereken ilin valisi, ilin il müdürü, milletvekilleri artık tüm kimse artık bir şeyler hepsi beraber Kaynaşlı'daki mağduriyetin ortadan kaldırılmasıyla alakalı çalışma yapması gerekirken herhangi bir çalışma içerisine girmiyorlar. Birçok yerlere işte yurtları açtık, işte şunu yaptık, bunu yaptık. Tamam açtın da Kaynaşlı'daki niye kapatıyorsun? Ya böyle saçma bir karar olur mu? Bak biz şu anda Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu'nun eğitim verdiği binadan herhangi bir ücret almıyoruz. 3600 metrekare kapalı alanımız var. Ve yıllardan beri de buranın eğitim veriyor. Tabii ki vermesi lazım. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yani okulumuza da her türlü katkıyı, desteği veriyoruz. Biz Kızılay'a da karşı şey değiliz. Biz Kızılay'a da karşı Kaynaşlı'dan bazı yatırımları var. Tabii geçmişte öğrenci yurdunun kapatılmasının sebeplerinden bir tanesi de efendim, yurtta öğrenci sayısı biraz azalmış. Yurt zarar ediyor. Yani yurt ticarethane mi? Yani öğrenci üzerinden tasarruf yapılır mı? Yani her şeyden tasarruf yapıldı da sıra öğrenci üzerinden tasarruf yapmaya mı geldi ki? Yani olabilir, bir ara kayıtlarda biraz azalma olabilir. Öğrenci sayısında azalma olabilir ama şu anda tabii 2019'da hemen sonra 2020 yılında yurt devam etmiş olsa belki en az orada 200 öğrenci kalacaktı. Ve şu anda bugünkü durumda, bugünkü sayı itibariyle bu yurt açılmış olsa 250 tane öğrencinin direkt kalacağı bir yurttur. Ve böyle bir talep de var zaten. Ve bunu şimdi biz rakamları verirken bir kafamızdan vermiyoruz yani. Şu anda okulda, yüksek okulda öğrenci sayısı belli. Yani ilçe dışından, il dışından gelen kaç tane öğrenci var? Bunların sayısı belli. Yani bunlar tabii nedir? Mağduriyet yaşanıyor, sıkıntı yaşanıyor. Öğrencilerimiz burada yurdun açıldığı an yani 250 kapasite ulaşacak bir şey. Bundan dolayı tabii öğrencilerin mağduriyeti giderilmesi anlamında inşallah gereken yapılacağına inanıyoruz. Kaynaşlığımızda bir yurt sorunu var. Bir yurt problemi var. Bununla ilgili tabii biz bunu dert ediniyoruz. Niye dert ediniyoruz? Öğrencilerimiz mağdur olmasın. Öğrencilerimiz sıkıntı yaşamasın. Yani okula yürüme mesafesinde 200-250 metre mesafede bir yurt vardı ve burası da geçmişte güzel hizmetler vermişti. Yeniden burası yurt olarak açılsın. Öğrencilerimizin sıkıntısı mağduriyeti ortadan kalksın anlamında hassasiyetimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Kimseye karşı bir ön yargımız, bir art niyetimiz yok. Ama yine dediğim gibi Kaynaşlı'da kim olursa olsun, kim ne yapacaksa Kaynaşlı Belediyesi'nin müracaatını yapacak. Bu Kızılay'da olsa, böyle bir başka kurumda olsa, kim olursa olsun. Sonuçta bir kurum var burada. Burada bir belediye var. Burada bir hizmet bakan var. Burada bir hizmet kurumu var. Yani buradaki imar planlarını bütün tadilat mı yapacaksın, bina mı yapacaksın, ne yapacaksan Kaynaşlı Belediyesi'nin haberi olmadan, Kaynaşlı Belediyesi'nin izni olmadan bir şey yapılmaz tabii, söz konusu değil. Yani sonuçta bu yetkiler bizim şahsımızın vermiş olduğu bir şey değil. Tamamen bize kanunların vermiş olduğu bir yetkidir. Tamamen işte yapılan bütün her şeyin planlı yapılması, imara uygun yapılması, projeye uygun olarak yapılması, bu bizim görevimizdir, bu bizim sorumluluğumuzdur. Yani bu anlamda Kızılay yetkilileri şunu bilsinler, Kaynaşlı'da bir hizmet vermek istiyorsanız, Kaynaşlı'da bir yatırım yapmak istiyorsanız, bir bina yapmak istiyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız, tadilat yapmak istiyorsanız belediyeye müracaat yapacaksınız. Belediye gerekli incelemelerini yapacak, ondan sonra ne olacağını karar verecek. Ve yine de şunu da söyleyeyim, yani burada tabii yetkililer duysun, Kaynaşlı'daki öğrenci yurdu, öğrencilerin büyük problemi var, büyük mağduriyeti var, büyük sıkıntısı var. Yani bütün bunların ortadan kaldırılması anlamında herkes üzerine düşeni yapmak durumundadır.